Bir de ev yapımı hamburger köftelerinizle oldukça meşhursunuz.
Evet.
Zaten bayağı bir meşhursunuz onunla. Ve ev yapımı içeceklerinizle.
Evet, onlar da sevgili eşimin adı da Sevgi zaten, sevgili kısmı oradan geliyor. Evde yaparız limonata mesela, çok eski babaanne tarifi, hala eşim şekerle limonu geceden rendeler koyar, sabah onları süzer. Bu limonata işte evde babaannenin yaptığı limonata, bize gelip içtiğinde onu içiyor. O tabii ki ayrı bir zevk çünkü yapan kalmadı, bilen kalmadı.
Tabii.
Maliyet çünkü şeker pahalı, herkes glikozdan bir şeyler yapıyor.
Tabii, tabii.
İşte karadut suyumuz var mesela, Havran'dan gelir. Her hafta düzenli bidonla karadutun özü gelir, biz yalnızca sulandırırız.
Hmm.
İşte sıkma portakal kendine az zaten. Tam yağlı yoğurttan ayran yaparız. Ha bunların hepsinin içine, hepsi evlerde yapılabilen şeyler ama işte biz sevgimizi katıyoruz diyoruz. Çünkü yapan eşim adı Sevgi, dolayısıyla sevgimizi katıyoruz işin içine.
Evet ve hamburgeriniz.
Hamburger köftesini de eşim yapar. Rahmetli annem başladı yapmaya. Ondan sonra eşime el verdi. Şimdi eşim yapar köfteyi. Yani evinizde yediğiniz köfteye nasıl kıyma gelir kasaptan.
Hı hı.
Baharatlar konur, yoğrulur, şekillenir. Sabaha satarız, ertesi gün yeniden yaparız. Donuk ürün hiç kullanmadık bugüne kadar. Hiç de kullanmayı düşünmüyoruz.
Çok güzel.
Yani donuk hiçbir ürünümüz yok. Günlük bazen kötü olur. İşte hayvanından değişir, yediği yemden değişir ama neticede bu evinizdeki yaptığınız köftedir yani. Her gün yapılır, satılır ya yenisi yapılır.
Evet.
Yani kaldı kaldı olmuyor.
Ama bir şey soracağım. Çok zor olmuyor mu eşinize? Çünkü tek tek yer değil yanılmıyorsam, değil mi?
Çok zor oluyor. Evet. Değil. İkinci iki şube oldu. 25 yıldır tek noktaydık. Orada hep eşim yaptı.
Hı hı.
Şimdi ikinci nokta açılınca yanına bir bayan aldık.
Hı.
Yani en azından dedik formül kısmı sende olsun. Ama yoğrulmasını, karıştırmasını, çünkü bir kol gücü istiyor.
Değil mi? İstiyor tabii tabii.
Öyle bir olayımız oldu. Kolu şişti bu ikinci şubeyi açtığımızda biz aynı gidelim diyerekten.
Oo, çok geçmiş olsun.
Doktora gittik tabii. Doktor da yandan yandan eşime soruyor, darbe mi aldınız? Bir şey mi var? <laughs> Eşim de böyle şeyler aklına gelmez. Dedim kızım sana kocam mı dövdü diye soruyor adam, anlamıyorsun. <laughs> Yani o kollar şişince mecbur kaldık. Bir yardımcı bayanımız var şimdi. Karadenizli bir ablamız. O da bize renk kattı. Onların da ayrı bir maharetleri var. Şimdi o şekillendirir, o yoğurur. Eşim bir kova içinde formül hazırdır baharatlar.
Harika.
Ben onunla kasaba giderim.
Harika.
Kasabımız da ben doğduğumdan beri var olan Çorlu'nun bilinen bir kasabı. Yalnızca Trakya hayvanı keser. Orada karıştırılır, harmanlanır, getiririz dükkana. O Karadeniz'de abla yoğurur, şekillendirir, dizer, o kadar.
Muhteşem.